Bir tek bu çocuk iyi oynuyor diyordun, şimdi bitmişsin diyorsun.
Çok la kardeş, çok iyi
Üniversitesinin.
Evet. Nasıl yani, ne oldu? Atandın mı? Ne oluyor? Başladınız mı?
Adamlar patır patır smaç vuruyor.
Ya işte YGS bitti birkaç sonra bir YDS falan girdi. Gelen olmayacak yani. İstanbul işte.
Vallahi bakalım.
İstanbul.
Biz şimdi basketbol maçına giriyoruz.
Yiğit Çınar'a bak.
Galiba.
Abi harbiden bildiğin varsa çağır ya. Suat falan gelmiyor mu?
Ya bize biledin amına koyayım ha. Bize biledin yani.
Abi yok.
Kalk çağır mağır yani.
Bende numara, numara falan yok ki abi, ayıp ediyorum.
Çıplak insanlar var.
Buranın hakimi sensin.
Yok estağfurullah.
Yok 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 yok, akrabalar.
Ne yapıyorsun ya, nasılsın? Aradığın kişiye ulaşılamıyor.
Six pack'lerini gösteriyorlar.
Gelmeyecek herhalde.
S harfiyle ilgili cümle.
Ne yapalım ya?
Devam mı çalışmaya?
Göstermedim daha. Ben ne zaman gösterdim?
Aynen devam.
Yakışıklı arkadaşlarımız var, üstünü değiştiriyor.
Üstüme ayakkabılarımı giyiyorum ya.
Smaç vuran arkadaşlarımız var.
Smaç denemeleri. Serdar'a selam. Gelsin topun altısını
Güzel pembe pembe ayakkabıları olan arkadaşlarımız var. Çoraplar,
Hocam.
Çorabıma dikkat, senden gördüm.
çoraplara dikkat.
Hocam ayakkabıya dikkat.
Ama kendi çorabına da dikkat.
Ayakkabılara dikkat. Şunu da yandan bir şeyler yapalım.
Ama senin ayakkabılarına dikkat. Li Ningi.
Hocam Dwyane Wade oluyor.
Li Ning ne ya?
Çin malı, Çin malı.
Aynen ya.
Dwyane Wade lan neyin için? Amına.
Li Ning.
Çin malı.
Sövmüyorum işte. Hoca var burada.
Oynuyorlar. Ergun The King hazırlanıyor.
Ne?
King hazır. Renkli çorapları çeker misin hocam çorapları?
Bağcıklarımı bağlıyorum şu an.
Ayakkabıyı bağlarken kolları nedense bir kasılıyor.
Ne alakası var kardeşim ya?
Kol arkası 38-39 olabilir.
Tamam, kol kası var, anlıyoruz.
Aynen 38 39 saçma oldu.
Kaç?
8.
Bekar kızlar eklesin.
38'miş. Biliyorsun yani.
Hayır, benim başım bağlı.
Başı bağlıymış. Açıklasın o zaman yengeyi.
Nasıl yani başın bağlı?
Yengeyi herkes biliyor.
Başı bağlıymış kardeş. Öyle dedi şimdi.
Kim yani başını...
Espri yapmak istemiyorum.
Bilmiyorum yani hani.
İyi terliymiş. Tamam bak, reytingleri mahvetmişsiniz lan. Ben 8'de verdim size bunu. 2 kalmış.
Motor orijinal ya.
Biz basketbol maçına giriyoruz gençler. Bir daha canlı yayın manlı yayın yapmayacağız burada.
Aşık Veysel'e bekliyoruz. Gelin.
Şu tipi istemediniz ya.
Gelin.
Şu tipi istemediniz.
Gelin.
Evet, onlar da orijinal.
Evet.
Yok artık ya. Hepsi orijinal.
Müdürüm de katıldı. Merhaba müdürüm.
Oynayacağım.
Basketbol oynayacağız şu an. Evet Mustafa.
Madem bana ihtiyacınız var sizi geri çevirmeyeceğim.
İyi akşamlar de Mustafa. İyi akşamlar da herkese. İyi akşamlar da. 300-400 şuttan aşağı atmayacaksın günde.
Sen bana satıyorsun Sinan ya.
Tamam mı? Şimdi başla bence, bak karşı pota boş, top da var burada.
Maçı Yiğit.
Tamam mı?
Bir numara Yiğit.
Hadi bay bay. Oynayacağım ben şimdi, giriyorum.
Neydi onun adı?
Bir başlamadı, nereye bitti?
Oluyor zaten.
Hayır lütfen. Lütfen, bu hangi dil bilmiyorum ama.
Volkan mı?
Volkan.
Ya bırak ya.
Tam bir satışçı ya.
Ya bırak ya.
Yürüyorsa sahada yürüyor.
Volkan çek.
Yattım.
Yürüyor ya.